Devlet-i Aliye-i Osmaniye'nin karada olduğu gibi denizlerde de bütün dünyada en üstün bir seviyeye yükselişleri Kanuni Sultan Süleyman devrinde olmuştu. Bu durumun iki esaslı amili vardı. Bunlardan birincisi Sultan Veli Bayezid ve Yavuz Sultan Selim zamanında Gelibolu ve Haliç'e kurulan tersaneler olmuştu. Vezir-i Azam Piri Mehmet Paşa'nın da himmetiyle bu iki padişahın devrinde Kemal, Burak ve Kara Hasan reisler gibi birçok denizci yetişmiş ve bunlar bilhassa Venediklilerle yapılan deniz savaşlarında büyük başarılar elde etmişlerdi. İkinci ehemmiyetli amil ise dünya denizcilik tarihinin en şanlı amirali olan Barbaros Hayreddin Paşa'ydı. Fatih Sultan Mehmet'in vefatından 2 sene sonra Midilli Adası'nda dünyaya gelen Barbaros Hayreddin Paşa'nın asıl adı Hızır'dı. İlyas ve Oruç adında iki ağabeyiyle birlikte deniz ticaretiyle uğraşmaktaydı. O sıralarda denizlerde korsanlık yapmak pek yaygındı. O derecede ki bu faaliyet çoğu batılı devletler tarafından bile teşvik ve hatta icra edilmekteydi. Korsanlık bilhassa Rodos şövalyelerinin yegane geçim kaynağıydı. İlyas ve Oruç kardeşler Suriye sahillerine yaptıkları bir ticari seferden dönerken Rodos şövalyelerinin taarruzuna maruz kaldılar. İlyas Reis şehit edilirken Oruç Reis ise esir edilmişti. Oruç Reis Rodos şövalyelerinin elinde ağır işkencelere maruz bırakılarak hapsedilmişti. Küçük kardeşi Hızır'ın gayret ve faaliyetleriyle buradan kurtulan Oruç Reis önce Memlüklerin hizmetine girdi. Sonra da Veli Bayezid'in büyük oğlu olan Şehzade Korkut'un desteğiyle korsanlığa başladı. Kardeşi Hızır ile birlikte İtalya sahillerine kadar uzanan sahada korsanlık ederlerken Venedik, Ceneviz, İspanyol ve Fransız korsanlarıyla başarılı mücadeleleri sonucunda namları bütün Avrupa'ya yayılmıştı.
İki kardeşin de sakalları kızıl olduğu için İtalyanca kızıl sakal anlamına gelen Barbarossa kardeşler olarak anılmaya başlandılar. Endülüslü Müslümanlara yapılan eziyetlere karşı Hristiyanlardan adeta intikam alırken Endülüs'teki Müslümanları gemilerine toplayarak güvenli bölgelere yerleştiriyorlardı. Yavuz Sultan Selim'in Memlük seferine çıktığı 1516 senesinde Barbaros kardeşler İspanyollara karşı giriştiği mücadele neticesinde Cezayir'i ele geçirdiler. Bunun üzerine Oruç Reis kendini Cezayir Sultanı ilan ederek bir devlet kurdu. Lakin Oruç Reis 2 sene sonra İspanyollarla yapılan mücadele neticesinde şehit düşünce onun Cezayir Sultanı ve Barbaros gibi ünvanları Hızır Reis'e intikal etmişti. Bu sırada Yavuz Sultan Selim de Memlükleri yıkmış ve İslam halifesi olmuştu. İspanyol ve yerlilerin tekrar kendisine hücum edeceğini ve bu durum karşısında zayıf kalacağını anlayan Barbaros, Osmanlı Sultanı ve İslam halifesi Yavuz Sultan Selim'e elçi göndererek topraklarının Osmanlı hakimiyetine kabulünü diledi. Yavuz Sultan Selim Han bu teklifi memnuniyetle kabul ederek Barbaros'a Cezayir Beylerbeyiliği payesi verdi. Kendisine her türlü yardımı vaat ederek 2000 Yeniçeri kuvvetiyle Osmanlı topları gönderdi. Ayrıca Anadolu'dan da asker toplama izni verdi. Böylece Cezayir Osmanlı toprağına katılmıştı. Bu tarihten itibaren bütün Türk ve Müslüman denizciler onun emrine girdiler. Kısa zamanda bütün meşhur denizcileri toplayan Barbaros 40 gemilik bir donanma kurmuştu. Bu donanmayla 13 sene boyunca İspanyol, Portekiz, Venedik ve Cenevizlilere Akdeniz'i dar etmişti. 1533 yılında Kanuni Sultan Süleyman tarafından İstanbul'a çağrılan Barbaros Hayrettin Paşa burada muazzam bir merasimle karşılandı. Kanuni tarafından kendisine Osmanlı Kaptanı Deryalığı verildi. Hemen çalışmalarına başlayan Barbaros Hayrettin Paşa, Osmanlı tersanelerinde gemiler inşasından teçhizatına kadar her konuyla birebir ilgilendi ve birçok değerli denizcinin yetişmesine vesile olmuştu. Kanuni Sultan Süleyman karadan, Barbaros Hayrettin Paşa denizden fetihlere başlamışken Hayrettin Paşa Kaptanı Deryalığı'nın henüz birinci senesinde Tunus'u Osmanlı topraklarına katmış, üçüncü senesinde de Otranto'yu fethederek İtalya'ya ayak basmıştı.
Lakin bu merkeze uzak iki bölge tekrar kaybedilince faaliyetlerini Ege Denizi ve Adriyatik Denizi'nde sürdürmeye başladı. Ege Denizi'ndeki Venedik adalarını Osmanlı toprağına kattı. Bu fetihler Batı Hristiyan aleminde büyük bir endişe uyandırdı. Papa 3. Paul önce Şarlken ile François'ı anlaştırdı. Osmanlıların denizdeki bu yükselişinden en çok zararı görmüş olan Venedikliler de bu ittifaka dahil oldular. Bu ittifakın tesisinden sonra papalığın teşvikiyle büyük bir müttefik Haçlı donanması teşekkül ettirildi. Donanmanın başına da Avrupa'nın en büyük denizcisi olarak bilinen Andrea Doria geçirilmişti. Alman, Portekiz, Venedik ve Papalık gibi o devirde en kuvvetli bir deniz gücüne sahip olan devletlerin birleşerek teşkil ettikleri bu donanmanın Korfu Adası'nda toplanması kararlaştırıldı. Haberler çoktan Barbaros Hayrettin Paşa'nın kulağına gelmişti. Turgut Reis'i 20 gemiyle bir keşif hareketine gönderdi. Haberler doğruydu. Haçlı gemileri Korfu Adası etrafında toplanıyordu. Barbaros Hayrettin Paşa Osmanlı'nın tüm deniz gücünü toplayarak Preveze'ye doğru hareket etti. Bu sırada Haçlı donanmasının Korfu Adası etrafında 300 harp gemisi, 300 nakliye gemisi olmak üzere toplamda 600 parçalık bir donanması mevcuda gelmişti. Böyle büyük bir donanma dünya tarihinde ilk kez kurulmuştu. Harp gemilerinin 160'ı kadırga, 140'ı da kalyon gemilerden oluşmaktaydı. Avrupa'nın her yerinden gelen toplamda 60 bine yakında askeri mevcudu bulunmaktaydı. Buna mukabil Barbaros'un emrindeki donanma ise 102 tanesi Osmanlı Devleti'ne, 20'si ise gönüllü korsanlara ait olmak üzere 122 gemiden ibaretti. Askeri gücü ise 8 ila 12 bin arasındaydı. Diğer taraftan Haçlı donanmasındaki 2500 topa mukabil Osmanlı donanmasında yalnızca 366 top bulunmaktaydı. Haçlı donanması Osmanlı donanmasından gemi bakımından 3 kat, top sayısı bakımından 7 kat, asker sayısı itibariyle de 8 kat fazlaydı.
24 Eylül 1538 tarihinde Barbaros Hayrettin Paşa donanmasını Arta Körfezi'nin içine yerleştirmiş, komutanlarıyla istişare etmekteydi. Komutanların ekseri görüşü Haçlılar gidene kadar körfezden çıkılmaması yönündeydi. Lakin Barbaros Hayrettin ise tam tersini düşünmekteydi. Yine de kararsızdı. İki rekat namaz kıldıktan sonra ellerini yüce dergaha kaldırdı. Allah'ım, Habibin Muhammed Mustafa hürmetine bana bu gece rüyamda düşmanın üzerine hücumun mu yoksa yerimde kalmamın mı daha iyi olacağını malum eyle. Zaferin yolunu açacak işaretleri lütfunla yine göster. Şu vakte kadar nice defa bizlere nusret eyledin ve bu aciz kullarını zaferlere nail kıldın. Bu defada inayet ve hidayetinle bizleri muzaffer kıl ey Rabbim diye iltica eyledi. Sabah namazı vaktinde arzu ettiği rüya kendisine gösterildi. Rüyasında Hayrettin Paşa'nın demirlediği limanın kenarında birçok ufak balık peyda olmuştu. İçlerinde iki tanesinin karnı yarık vaziyetteydi. Bu arada birkaç kişi yanına gelerek bu balıkları sana padişah hazretleri gönderdi dediler. Hayrettin Paşa sabah namazı için uyandığında Cenab-ı Hakk'a şükretti. Rüyadaki işaretleri vakıf olduğu rüya tabiri ilmiyle isabetli bir şekilde çözdü. Bu rüyadan Kanuni'nin Boğdan'ı fethettiğini anlayıp kendisinin de düşman üzerine hücuma geçmesi gerektiği manasını çıkardı. Müttefikler ise o gece aralarında bir istişare yaparak Barbaros'u körfezden çıkmaya mecbur bırakmak için İnebahtı'ya hücum etme kararı almışlardı. Ertesi sabah Korfu adasından güneye doğru hareket ettiler. Bunun üzerine Barbaros Hayrettin Paşa gemilerini tek sıra halinde körfezden çıkarmaya başladı. Hava ağardığında Andrea Doria Türk donanmasının arkasından gelmekte olduğunu görünce bu cüretkarlığa taaccüp etti. Türk donanması merkezde Barbaros Hayrettin Paşa, sağ kanatta Salih Reis, sol kanatta Seydi Ali Reis ve arkada ihtiyat kuvveti olarak Turgut Reis olmak üzere hilal biçiminde harp düzeni almıştı. Buna mukabil Haçlı kuvvetleri en önde yelkenli büyük kalyonlar, onun arkasında hafif kadırgalar, daha arkada ise çektiriler olmak üzere mevzilenmişti. Bu düzenle Andrea Doria en ön safa en büyük gemileri yerleştirmekle bunların geridekiler için bir siper teşkil etmesini sağlamak istemişti.
O sırada Haçlıların lehine bir rüzgar esmekteydi. Bu durum çoğu yelkenli gemilerden oluşmakta olan Haçlılar için bir şanstı. Rüzgarla hızla yol alan ağır kalyonlar paşanın hafif kadırgalarını ezip geçebilirdi. Rüzgara güvenen Andrea Doria hızla Osmanlı gemilerine hücuma başladı. O sırada Barbaros Hayrettin Paşa tehlikenin farkına vardı. Paşa tüm askerlerine kağıtlara Şura suresinin 33. ayeti ve Ahzab suresi 9. ayeti yazılarak sağ ve sol taraftan denize atılmasını emretti. Eğer o dilerse rüzgarı durdurur. Onlar da üstünde kala kalırlar. Ey iman edenler! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani size ordular saldırmıştı da biz onlara karşı bir rüzgar ve sizin görmediğiniz ordular göndermiştik. Kısa zaman sonra güneyden esen rüzgarın aniden kesilmesiyle düşman filosundaki yelkenli kalyonlar hareketsiz kala kaldılar. Kalyonların hareketsiz kalması üzerine Andrea Doria öndeki kalyonlardan yoğun bir top atışı başlattı. Ancak kalyon toplarının menzilinin kısa olması sebebiyle bütün gülleler denize düştü. Bunun üzerine Barbaros Hayrettin kalyonlara doğru top ateşine başladı. Osmanlı topları Haçlı toplarından daha uzun menzilli olduğundan bu atışlarda hareketsiz kalan birçok kalyon gemi batırılmıştı. Andrea Doria bunun üzerine sağ ve sol kanattaki kadırgalarını harekete geçirerek Osmanlı donanmasını çevrelemek istediyse de Osmanlı kanatlarından gelen yoğun top atışları nedeniyle bunu başaramadı. Top menzillerinin avantajını kullanan Barbaros Hayrettin Paşa gemilerini gemi gemiye rampa ederek savaştırmak yerine kalyon toplarının menziline girmeden Haçlı donanmasını müthiş bir top atışıyla bombardıman etti. Osmanlı donanmasından henüz tek bir gemiye dahi gülle isabet etmemişken Haçlı donanmasının 60 tane kalyonu top atışlarıyla batırılmıştı. Büyük kalyonların etkisinin kırılmasının ardından Hayrettin Paşa, harbi kati bir neticeye ulaştırmak için cüretkârane bir hücumla Haçlıların kalyon hatlarını yarıp kadırgalarına cepheden saldırmak için harekete geçti.
Hızlı manevra kabiliyeti olan Osmanlı kadırgaları hızla kalyonların arasından geçerek Haçlı kadırgalarını vurmaya başladılar. Haçlı orduları merkezlerine giren Osmanlı kadırgalarıyla uğraşırken Turgut Reis sağ ve sol kanattan ilerleyerek Haçlı gemilerini çevrelemeye ve müthiş bir top atışına tutmaya başlamıştı. Andrea Doria, Barbaros'un gemilerini iki ateş arasında bırakmak isterken kendisi iki ateş arasında kalmıştı. Üç taraftan gelen top ateşiyle neye uğradığını anlayamayan Haçlı gemileri birbirine çarparak dehşetli bir paniğe sürüklendiler. Bu durumu gören Andrea Doria tüm gemilere geri çekilme emri verdi. O sırada denizde müthiş bir bora baş gösterdi. Bu durumda harp nizamı bozulan gemiler bastıran karanlıktan da istifade ederek gemilerdeki fenerleri söndürüp kaçmaya fırsat buldular. Barbaros Hayrettin Paşa çıkan fırtına sebebiyle Haçlı gemilerini takip ettirmedi. Barbaros Hayrettin Paşa'nın bu harpte takip ettiği taktik zamanla dünyanın meşhur amirallerine örnek olacak ve onlar da bu şekilde hareket etmeye çalışacaklardı. Barbaros Hayrettin Paşa ve askerleri tekbirler eşliğinde Allah'a şükürler ederek zafer naraları atıyorlardı. Osmanlıların Avrupa'yı ürküten bu büyük Preveze zaferinde Osmanlı'dan sadece bir gemi batırılmış, 800 gazi ve 400 şehit verilmişti. Bunun mukabilinde Haçlı ordusunun 128 gemisi batırılmış, 2500 askeri esir alınmış, binlerce askeri de öldürülmüştü. Bu zafer Osmanlı donanmasının aynen Kara Ordusu gibi dünyanın en büyük gücü olduğunu dosta düşmana göstermiş oldu. Barbaros Hayrettin Paşa zaferin müjdesini vermek üzere oğlu Hasan Ağa'yı Kanuni nezdine göndermişti. O sırada Kanuni Sultan Süleyman da Boğdan'ı fethetmişti. Bu fethin üzerine bu müjdeli haberi de duyunca Rabbine şükretmişti. Osmanlı ordusu Allah'ın nusretiyle batıda Haçlıları, doğuda Safevileri yendikten sonra dünya tarihinin gördüğü en büyük donanmayı da denizlerde perişan etmişti.